Flash Gamer'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün duyurum olacak size. Ee, şu an akşam konuşamıyorum. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar iki saat gece iki galiba. Işıkları açtım. Video çekiyorum arkadaşlar. Pek bağıramıyorum. Çünkü uyuyorlar. Kardeşim falan. Ee, arkadaşlar bu arada herhalde söyledi zaten, bugün üç tane duyuru geldi. Aynen. Arkadaşlar bu arada galiba söyledi. Mikrofonu bozuldu. Ya da kasanın arkasında ayarlar bozuldu arkadaşlar. Yapacağız. Hmm. Ve göstereceğiz arkadaşlar bilgisayara. Bugün Minecraft videosu çektik. O videoda yarın gelecek arkadaşlar. Ee, çok bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Videolara like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları paylaşın. Başka başka. Başka da diyecek bir şey yok arkadaşlar. O kadar işte. Sadece onu söylemek istedim. Ve arkadaşlar şöyle oyunlarla ilgili bir şey düzenledim. Bekleyin bakıyorum arkadaşlar, durun. Kağıda yazmıştım. Şuradaydı. Nereye koydum ben? Oh dur. Burada. Dur buldum. Şimdi arkadaşlar. Aç. Hı. Arkadaşlar. Nerede ya bu? Bir tane yeni yazmış. Dur arkadaşlar. Hı, tamam. Arkadaşlar çarşamba günleri Minecraft gelecek. Çarşamba Minecraft. Sonra burada öbür sayfada. Hı. Arkadaşlar Call of Duty gelecek demiştim. Call of Duty'yi sildim. Bir durumdan dolayı sildim arkadaşlar, oyun bozuldu. Yani bozuldu derken şey baştan başladı diye oyunu bitirmiştim ne güzel. Baştan başlayınca sinirlendim, sildim, sonra yüklerim. Arkadaşlar sonra C S G O gelebilir ama arkadaşlar C S G O'da ban yedim. Hesabımı salak gibi arkadaşıma verdim. Kullan diye. Yani bir zamanlar vermiştim arkadaşlar, ban yedirttirmiş. O yüzden maalesef üzgünüm. Gelmeyebilir belki. Sonra arkadaşlar şimdi C S G O'yu falan zamanları söylemedim hiç. Onu çünkü olmayabilir. Şimdi arkadaşlar çarşamba günleri Minecraft videosu gelecek. Ee, şu baştan başlayayım arkadaşlar. Pazartesi günü First Blood gelecek. First Blood. Belki bilmeyen vardır ama çekeceğim. Salı günü arkadaşlar e, ne gelecek onu yazmamışım. Ne gelse salı günü? Postal iki gelecek arkadaşlar. Her salı Postal iki. Salı günü Postal iki. Çarşamba Minecraft. Çarşamba Minecraft arkadaşlar. Sonra Perşembe, Perşembe diye yazmış. Perşembe Video atmayacağız arkadaşlar. Perşembe, cuma. Perşembe video atmayacağız. Cuma da belki atmayabiliriz. Arkadaşlar. Ee, şurada elimi de görüyor olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, sonra cuma, cumartesi, pazarda belki iki video falan atabiliriz arkadaşlar. Onu rastgele mesela atıyorum. Gereksiz simulator'lar. Yani simulator oyunları falan atarız arkadaşlar. O kadar. Minecraft serisi, Survivor serisi başlatmak istiyorum arkadaşlar. Siz karar verin. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videoları paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.